Merhaba arkadaşlar, yine tekrardan video atmaya devam. Final maçı, yani 3. elemenin final maçı. 3. ön elemenin final maçı aynen. Biz böyle taktiksel şeye döndük. Jungle'ımız ADC'ye, ADC'miz jungle'a geçti. Bazen böyle bir şeyler yapabiliyoruz rakip şaşırtmak için. Buraya da Hanzo güzel giderdi. Aslında onlar biz Hanzo aldığımızı göre göre gitti. Son pick'ten Hayabusa çekti. Oo, ses fazlaymış. Özür dilerim. Neyse. Nata çekseydi biraz sıkıntı olabilirdi ama Allah'tan Hayabusa falan çekti. Yani pick'te onlar biraz saçma. Biz zaten early'de biraz early'de geri kalacağımızı biliyorduk. Biz orta oyunda gelişip late'de fark açmak istiyorduk. Maç da öyle gitti. İşte izle şimdi bu ikinci maç. İlk maçı çekebilirim aslında. Baya yani oynayamadık yani. Çok kötü oynadık o maç. Adamlar hard ezdi yani. Hatırlıyorum o maçı. Botta yaptığımız bir hata, bir de AFK kaldı böyle kısa ama adam bizim jungle'ımız AFK kaldığında onlar bizim ormana döndü. Akai bayağı geri kaldı. Burada bana dedi ki Wanwan W başla dedi. Bir tane taktik varmış. Ben de tamam dedim. Başlamaz olaydı. Adam herhalde hissetti bunu. Oynamadı. Bu da ayıp sorma almaya çalışıyor. Kim aldı? Çarpını attı. Hayabusa. Aldı. Efe ne yapıyorsun Efe? Efe oha. Niye flash'ını attın lan? Keser mi? Gölgesi yoktu Hayabusa'nın. Var mıydı acaba? Daha yeni gelmiştir. İki taraf önden alıyor. Bizim pick'imiz orta oyunda gelişecek. Karşının pick'i early'msi havada. Ama bence de early'msi havada. Late'e giderse bu maçı kazanmaları için bizim hata yapmamız lazım bence. Ama onların pick'i de fena değil. Early'de öne geçip orta oyunda bitirebilirler. Ben burada ya hiçbirini yemiyorum tabii ki de. <clears throat> Dodge Machine. Hop. Oo bak burada güzel denemiş ha. Hanzo bayağı güzel oldu. Hele diğer maç öyle bir pick aldılar ki yani buraya yani Hanzo çektiğimizi göre göre o maç son pickten çekmiştik ama yani çok saçmaydı yani. Pickleri neyse. İzliyoruz arkadaşlar. Kim aldı Blue'yu burada? Hanzo almış. Pardon. Hayabusa almış. Efe ne yapıyorsun Efe? Efe'yi öpmüşler.
Bandit de çok güzel oynamış. Öldü ama ya. Ah be, onu kesseydi var ya şu Hayabusa efsane, efsane olacaktı. Altta ne oluyor? Van Van mezmiş şey mi? 2K falan atmış. Bütün kuleden gol almış herhalde. O Kagura çarpması lazım ya. Orman dönüyor. Farm böyle çok geri düşmüşüz anlamadığım kadarıyla. Turtle'a vermedik aslında. Verdik mi acaba Turtle? Yok, vermedik. Niye bu kadar geri düştük? Şu tabii ki kuleden, bir de kill'de. Bir de midimiz de düştü diye hatırlıyorum. Midimizin farmı. Aynen. Midden de biraz. İzleyelim bakalım. Cana bak ya. Şaka mısın abi? Efe yine burada öldü. Yapacak bir şey yok. Burada ulti atmıştım. Ben çıkacak zannettim. O skill bastığı için. Yani yerinde duruyor skill basarken. Çıkamamış. Ben de yukarı doğru ulti açmaya gitmiştim. Efe öldü. Orada biraz benim hatam, biraz da Efe'nin çıkması lazımdı sanki. Ben mi ya? Öyle hissettim. Neyse, sıkıntı yok. Burada Vaman pozisyonu çok güzel. Hissetmiş Kenge. Zaten belliydi. Ama ben burada hata yaptım aynen ya. Çok büyük hata yapmışım. Ya çok büyük değil de hata yapmışım ya. Orada ben ilk önce şu çalıya görüş atmam lazım. Neyse. Akai bana gelmeye çalışıyor. Efe burada. Biz Efe ile anlaşamadık bu maç. Yani biz bu maçı... Oha, Efe ne yapıyor? Efe artık korkudan direkt ulti açmaya falan başladı. Üstte ne oluyor? Üstte Esmer ezmiyor da ama kazanıyor lane'i tabii ki de. Hanzo Reis. Burada akıllanmışım mesela o çalıya falan görüş atma konusunda. Burada yani bilmiyorum ya. Neye eksik yaptık orada? Hem benim ultimi aldı, hiç bir şey yapamadık. Ben mi fazla agresif oynadım? Bilmiyorum. Beatrix iyi oynamış. Ben ne yapıyorum? Kötü atmışım o görüşü. Akai'nin ultisi var da. Değil mi?
Yok, Akai'nin ultisi yokmuş. Attı doğru aşağıda Hanzo'ya karşı. Bizim Benedetta önden itiyor. Esmer önden itiyor. Farmlar nasıl? 3300'e 4400. Normal yani. Mid'de biraz sıkıntıyız. Jungle'da yani. Bizimki jungle aldı ama nasıl jungle aldı? He doğru. Uçmuştu, hatırladım. Burada Efe kesti ama öldü. Mü? Ölmedi. Güzel ultiyle kurtarmışım. Bu fight çok güzel oldu bizim için. Hata yaptı onlar. Hayabusa da kesti. Bu çok zor oynadı Hanzo. Eline sağlık Arno. Okey. Burada ulti açmıştı aslında da. Kesemez Akai ya. Aşağı açmak istedim ben. Ama açamadık diye hatırlıyorum aynen. Bizim Hanzo'ya bakın abi. Push modu onunla. At kardeşim Q'yu oraya. Hoppa. Burada çok güzel sola kill geldi. Ama kuleyi açamadık, hatırlıyorum ben. Yani ADC'den kazandık biz. Orta oynadı. Zaten Hanzo çok güzel oynadı. Turtle'dır filandır. Adam kesmedir. İçeri sokmamadır. Skill'lerini almaktır filan. Benedetta darlıyor. Ama o çok hasar yemiş lan Benedetta. Ay ay Hüsrava. Raşit. Geçemedi orada. Esmer çok güzel darlıyor. Yapması gereken bu zaten. Aslında ulti bile atmasına gerek yoktu. Darlamaya devam edebilirdi. Hiçbir sıkıntı yoktu. Ya Efe yine kurtarmış. Ölmezmiş gerçi Efe de garanti almışım işte. Hayabusa çok güzel tutuyorum ben maç boyu. Çok güzel. Oraya gösteremedim ama güzel kesmişti. Hatırlıyorum. Gördüğünüz gibi yani hep görüş almak amacıyla atıyorum yani. Efe buradan bir değişik combo yapmış. Pompalısı çok izin vermiyor ya. Kırmızı öldü mü ya? Çok açıkta kalmıştı bir abi kanka. Neyse canı sağ olsun. Biz öne geçtik burada, sonra sattık diye hatırlıyorum. Yok, sattık mı? Öyle bir şey hatırlıyorum. Ben görüş veriyorum. Buraya gelecekleri belli zaten. O kuleyi açtık bu sefer.
Takımın bir kule yıktı.
Herkes buff alıyor falan. Farm farkı nasıl?
Takımın bir kule yıktı.
Efe yakalamış karşı mıydı? Bir ulti mi yedik, ne oldu? Bir ses geldi ama.
Bakalım. ADC'miz önde bayağı. Jungle'ımız öne geçti falan. Benim base atmam lazım diyecektim. Atıyorum güzel. Görüş veriyorum. Burada fırlama aldık Kagura. Direkt ulti infosunu verdi. Kagura'nın ultisi yok diyor. Burada oha anasını satayım. Neymişsin be? Ulti attım mı artık sonra? Atmamış. Açamamış. Hanzo'ya karşı iyi gidiyor bu arada Beatrix bence de. Bak, iki tane pompalı kesiyor zaten.
Geri çekil.
Biz de orada baitlemek için vurduk. Onlar arasında baitlemeyelim de direkt bozduk. Keşke bozmasaydık. Bait'e devam etseydik çünkü çok hoş gelecek yani. Esmer önden falan geliyor. Kuleyi alacak yani.
Katledildi.
Burada ulti açıyorum ben hemen.
Düşman katledildi.
1v1 takasa girdik. Benim için gayet worth. Zaten ultim gitmiş. Ölmem onunla değil. Ama Kagura'nın öyle değil. Yani Kagura Wanwan'a çok sıkıntı. Kagura ölürse Wanwan top koşturur zaten. Bizim için dediğim gibi worth bir hareketti. Ama üst ittirmemiz lazım biraz. Esmer iyi ittiriyor lane'leri. Mantıklı ittiriyor. Burada Efe kötü yakalandı. Efe oynayamadı ya bu maçlarda. Ama yani Efe sanki tüm maçını RDN maçına hazırlanmış gibiydi. Canı sağ olsun. Ama bir tane burada Lord çalıyordu doğru şimdi. Adını hakkını da verelim şimdi. Benim için şans diyorum ama kendisi şey diyor kardeşim ben oynadım falan. Dedim peki kardeş. Bunlar şeye girer, hani buraya giriyor. Bak işte Efe o hamle yapmasa geri biz düşmeyecektik. O burada. İşte Kagura dediğim gibi çok sıkıntı Wanwan için. Burada fight'ı veriyoruz. Ulti atmam. Burada Esmer güzel kovalamış. Baksana ölmüyor adam ya. O kadar farm var ki Esmer'in. Gerçekten. Efe ne kadar güçlü değil. Canları bayağı az kalmış bu arada.
Kuleniz yıkıldı.
Ya burada biraz fazla önde yakalanmışım. Niye böyle bir hata yaptım anlamadım. Ölmedim ama yani. Çok büyük hata.
Kuleniz yıkıldı.
Allah'ım işte. İşte o Efe o hamle yapmasa biz burada bence geri düşmeyecektik. Daha rahat oynayacaktık. Neyse. Defimiz var bizim. Lunox'umuz, Hanzo'muz, Wanwan. Adamlar üzerimize gerisi ulti açar. Çok da sıkıntı etmedim gerçi burada. Olabilir. Güzel, kötü ulti atmış Kagura burada. Bizim için gayet var. Vendetta önden Lord'u eritmeye çalışmış. Ben görüş atıyorum tabii ki de. İtemler şöyle bakın arkadaşlar.
Kuleniz yıkıldı.
Esmer çok acayip önde. Esmer'i şu an Lunox bakın ulti açtım kendine.
Orada kimse kesemez. Lord hala duruyor. Görüşleme devam ediyor. Buraya Diggie bence gayet güzel gitti. Yani TC oldu illa Diggie alınacak. Mesela Akai için alındı. Haya'nın gölgesi. Beatrix'in teklememesi için. Yani Diggie hem görüş veriyor hem de kalkan. Yani çok OP bir char. Her maç alınabilir yani. CC olmasa bile. Bir de bunun MP'de de mage kasıyorlar, ben görüyorum. MP'de hatta mid yapıyorlar, mage yapıyorlar. Mid'de oynuyorlar. Saniye. 3 saniye bir bomba atıyor zaten. Burada ultimi aldı. Ulti atmasaydım ölecektim bu arada. Kagura'dan yine kötü bir ulti. Canları az bu. Lord Fight'ında efsane oynamıştık. Yani One Man güzel oynamışlar ya. Orada maç koptu zaten. Şu an farmda gerideyiz ama yani adamlar oha Efe. Efe tek yedi utanmasa. Orada oldukları belli. Yakalanmayacağız zaten. Ama bir item var mı diye bakıyorum. Bak, Esmer şeye gidiyor, buza gidiyor. Gayet mantıklı. Ölmüyorsa içimizde dolaşıp yavaşlatabilir her skillini. Ben burada şey amacım ne kadar can azalırsa o kadar iyi. Mantıklı. W'de atmışım onu. Görüş veriyorum şurada. Çok güzel. Görüş veriyorum abi. Hanzo gidiyor. Akai'nin ultisini boşa çıkarmışım. Burada çok güzel tutmuştum. Burada ben taşımışım şu Hayabusa W tutup. Yani bak burada Efe hop Lord çaldı. Tam kesin. Hem adamı kesin hem Lord çaldı. Çok güzel oynadı. Burada da bu öldü. Maç burada bir anda döndü zaten. Ama dediğim gibi Efe orada adam yani Beatrix Lord'a vurmasın diye Beatrix'e vurduğunu ben düşünüyorum. Ya tabii Lord da düşünmüştür illaki de. İlk önce amacı Beatrix'ti bence. Kendisine de söyledim zaten. Diyor kardeşim ben onu kesmem lazım. Haklısın, onu kesmem lazım ama Lord'u böyle hem Lord alayım hem adam keseyim diye yaptığını düşünmüyorum. Öyle bir şey olsa ileri doğru yapmaz o sarı hamlesini.
Takımın bir kule yıktı.
Neyse ama Efe'nin eline sağlık bu fight'ta. Genelde kötü oynadı. Bu fight'ta iyi oynadı.
Takımın bir kule yıktı.
Zaten maç boyu kötü oyna. Bir tane iyi hamle yap.
Geri çekil.
Maç kazanıyorsun yani. Burada Van Van güzel ittirdi botu. İnhibitor aldık orada.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Neyse. Efe'yi biraz fazla gömdük sanki. Ben görüş veriyorum. Bunlar orada eritiyor.
Ultimi atmıyorum ben. Ama Kagura'nın ultisini almam gayet worth oldu şu an. Görünmezlik bastım ama olmadı. Ama bak burada Efe yine iyi oynamış. Yaptığı worth müydü? Bence biraz worth'tü. Şey tutma konusunda. ADC çıkarma konusunda. ADC'li büyücü. Yani worth ya bence. Çünkü minyonlarımız büyük falan. İnhibitor alma şansımız daha fazlaydı. Alamadık ama olsun. Burada çok tuhaf oynadı. Bu Vanvan'ı izleyelim abi. Yani Beyzin tarafı. Burada son saniye ulti açtı. Çok güzel geçti. Burada bitti falan dedik hatta. Burada ilham olsaymış ama bitiyormuş maç. Kuleye bakın abi. Kuleye bak abi, kuleye kuleye. İlhamı burada kullansaymış. Gerçi İlhamı orada kullanmasaydı böyle bir hamle olmazdı da. İlhamı burada olsaydı ama. Öldürdük. Burada ben Hanzo'yu kurtarmak için W atmaya gelmiştim. Ama çıkamıyorum adamın şeyinden. Yavaşlatmasına fırlama aldı burada. Şu şeyi itemiyor yüzünden buz kırıcı dediğini. Fırlatmasaydım ölecektim bu arada kesin. Çıkma şansım yoktu. Beatrix de geliyordu. Buraya <laughs> Efe duvara ulti attı reis. Duvara deldi. Benim aslında burada da üst çalıya niye atmamışım acaba? Çünkü iki tane görüş varmış zaten. Burada biraz benim hatam var ama yani bir şey olmadı zaten. Sıkıntı yok. Efe güzel. Efe oradan o kurtulmak için yaptı ama çok fazla hasar yedi. Taldir'in çok büyük hatası vardı burada. Lord varken bu hatayı yapmasın pek mantıklı gelmedi. Taldir arkadaşım benim. Çağrı, o da iyi oynadı. Burada mesela Lord varken niye bunu zorlamış? Ben onu anlamadım. Çok gereksiz bence. Yani bu ulti açtı falan. Lord var. Lunox'umuz var yani. Direkt Lord'u alacağız yani. Burada ben fight yapmam hiçbir mantığı yoktu. Burada Efe gereksiz bir flash attı bence. Zaten arkalamıştı. Ölmüştü. Hatta ulti bile tutmuştu. Ultinin range'indeydi yani. Ulti atıyor, bir tane hasar veriyor ya. Flash'ını gereksiz attı burada Efe bence. Neyse kesti ama yine sıkıntı yok. Biz direkt Lord'a giriyorduk. Hanzo'nun çarpı yoktu. Ondan böyle biraz şey oynuyor. Biraz korktuk burada aslında. Çarpı yoktu. Ben böyle durmaya çalıştım. Ama döndü diye hatırlıyorum sonra. Aynen dönmüş. Ben çok güzel ulti attım burada. Efe öldü mü? Bilmiyorum. Ölmüş olabilir. Burada Taldir'in güzel oynamıştı. Biraz da dua etmiş arkadaş herhalde. Çağrı kardeşim. Öyle. Bir canla çıktı Kagura. Arkada Esmer'i kesmiş. Ben fırlattım şeyi yakalamak için Kagura'yı da. Direkt dümdüz gitmiş. Mesela Valentin'in yaptığı hatayı yapmamış. Gerçi Hanzo kovalıyordu ama.
Bırakmışım bir zaman sonra diye hatırladım ama neyse. Zaten burada bizi rahatladık.